Onun için İslam medeniyetinde öncelikler fıkhı vardır. Önceliğini kaybeden dindar, dindarlığını da kaybeder. Değerler hiyerarşisini kaybeden birisi değersiz kalır. Huşu içerisinde namaza duran bir mümin, eğer bir bebeğin, bir çocuğun bir ateşe, uçuruma doğru yürüdüğünü görürse namazını bozmak zorundadır. O çocuğu kurtarmak zorundadır. Ama ne hazindir ki 2 yıldır dünyanın en vahşi katliamına sahne olan Gazze'de çocuklar, kadınlar, yaşlılar ateşler içerisinde yanarken bizim hiç önceliklerimiz değişmedi. Çocuklar açlığa mahkum edilerek bir katliama maruz kalırken dahi öncelikler değişmedi. Önceliklerin değişmesi gerekiyordu. Sadece ehli siyasetin, ehli ticaretin değil, ehli diyanetin de öncelikleri değişmedi. Abidlerin, zahitlerin, tekkelerin, dergahların dahi öncelikleri değişmedi. Kaldı ki oraya olan saldırı bütün insanlığa yönelik bir saldırıydı. Ne buyuruyor Cenab-ı Hak? وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Zalimlere meyletmeyin, ateş gelir sizi de bulur. Ateş sizi de yakar.